Yeni nesil pilotlar ilk üçte. Max Verstappen pole pozisyonunu alırken ikinci sırada Charles Leclerc, üçüncü sırada Lando Norris onu takip etti. Bugün geride bıraktığımız Imola Grand Prix'sindeki sıralama turları değerlendirmesine hoş geldiniz. Şimdi bugün sıralama seansındaki olaylara hızlı bir şekilde değineceğiz. Pole pozisyonunda Max Verstappen, Red Bull pilotu bir yirmi yedi dokuz yüz doksan dokuzluk derecesiyle pole'de. Verstappen'in pole turuyla ilgili en önemli olay bildiğiniz üzere sıralama seansındaki Valtteri Bottas'ın kenara çekmesiyle sarı bayrak altında yavaşlamadı iddiasıydı. Ancak onboard görüntülere baktığımızda Verstappen Bottas'ın olduğu andayken hem yavaşlamış hem de vites düşmüş, yoksa bu fark neredeyse iki saniye bir nokta beş saniye civarında olacaktı. Tabii ki Leclerc de turunu atacağı için bu farkın daha da kapanacağını düşünebiliriz ama durum bu şekilde. Verstappen'in derecesini kaybetme durumu pek söz konusu değil çünkü yavaşlamış Hollandalı pilot ve Red Bull pilotu bu sezon ilk defa pole pozisyonunda. İkinci sıraya geldiğimizde Charles Leclerc. Ferrari pilotu çok hızlıydı. Özellikle Q iki ve Q bir seansında fazlasıyla hızlı görünüyordu ve bence normal şartlar altında Q üç seansında pole gidecek gibiydi. Monakolu pilot ama olmadı. Yaşanan olaylar sonrasında ikinci sırada kaldı. Ama çok da önemli değil. Yarın sprint yarışı var. Ferrari pilotu iyi bir çıkışla, iyi bir yarış temposuyla belki Verstappen'i geçebilir. Böyle bir durum oluşabilir. Yarınki sprint yarışı çok önemli. Üçüncü sırada Lando Norris. Yine harika bir tek tur performansı İngiliz pilottan. McLaren'in geçen hafta piste uygun olduğu görüşleri vardı ama bu hafta sonu bambaşka bir pistte yine çok hızlı olduğunu görüyoruz Lando'nun. Bence bu pistte Lando'nun ayrı bir sihri var. Geçen sene de burada podyuma çıkmıştı ve silinen turu neredeyse pole pozisyonu derecesindeydi. Sadece bindelik farklarla geride kalacaktı o derecesi. Baktığımızda Lando'nun burada ayrı bir sihri olduğunu düşünüyorum McLaren tarafında. Takım arkadaşı Ricciardo ise altıncı sırada kaldı. Ama Ricciardo'nun da temposu gayet iyi göründü. Yarınki sprint yarışında bir ileriye doğru atılım görebiliriz Ricciardo tarafında. Dördüncü sırada Kevin Magnussen. Bence günün yıldızı sayılabilecek bir isim. Çünkü yaptığı hata sonrasında neredeyse çakıl havuzuna gömülecekti ama o anda öyle bir refleksle öyle bir tepki verdi ki aracını oradan kurtarmayı başardı ve F bir T V'de de bundan bahsettiler zaten. Gerçekten usta işi bir kurtarış gördük. Kevin Magnussen de Haas önceki haftanın aksine bu hafta sonu oldukça iyi göründü. Seansı dördüncü sırada noktaladı Danimarkalı pilot. beşinci sırada Fernando Alonso. Alpine'in bu hafta sonu bir taban güncellemesi var ama sadece Alonso'nun aracında bu güncelleme mevcut. Ocon'da yok.
Alonso beşinci sırada seansı noktaladı. Gayet iyi bir performans iki kez dünya şampiyonundan. Ricciardo'dan bahsettik. yedinci sırada Sergio Perez. Perez de biraz şanssızlığa kurban gitti. Yaşanan olaylar sonrasında Q üç seansında doğru düzgün bir tur atamadı. Yoksa tabii ki ikinci ve üçüncü sıra, hatta pole pozisyonu ihtimali bile olabilirdi Sergio Perez'in, çünkü bu seneki tek tur hızı oldukça iyi. sekizinci sırada Valtteri Bottas mekanik bir sorunla seansa veda etti. Onun dışında Bottas'ın da temposu gayet iyi göründü. Yarınki durumu ne olacak bunu bekliyoruz. Sprint yarışına başlayabilme ihtimali olursa hani sekizinci sıradan iyi bir yerde bitirecektir sprint yarışını. dokuzuncu sırada Sebastian Vettel altındaki gridin en yavaş aracını Q üç seansına taşıdı ve bence Q üç seansında o işte kırmızı bayrak olayları denk gelmeseydi bir yedinciliği var gibiydi. Sebastian Vettel'in sekizincilik yedincilik arası bir derece alacaktı. Ama yine de gayet iyi bir sonuç. Yarınki sprint yarışını iyi bir yerde tamamlayabilirse güzel bir startla pazar günü yarışı puanla tamamlama ihtimali var. Vettel'in Aston Martin'in bu hafta sonu ufak bir taban güncellemesi olduğunu da ekleyelim. Ama onun dışında büyük bir etkileşim yok Aston Martin'in aracında. onuncu sırada Carlos Sainz, bugünün en büyük hayal kırıklığı. Hani bu hafta sonu iki yıllık kontratın etkisiyle iyi bir performans göreceğimizi düşünüyorduk ama Carlos Sainz gayet hızlıydı ama yaptığı hata çok saçmaydı. Çünkü zaten Q iki seansında ikinci sıradaydın. Neden zorladın bu kadar? İşte sonucunda saçma bir durumla karşılaşıyoruz. Carlos'un bence biraz birinci pilot olma isteği var. Hani Leclerc'e karşı gelebilme isteği var. Bu nedenle üstüne fazla bir baskı yüklüyor. Bunun da üstünde çok iyi etki vermediği ortada. Hani Avustralya'da durumunu gördük. Bu hafta sonu da saçma bir hatayla başladı Carlos adına ama yarın bunu telafi edebilir sprint yarışında. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. on birinci sırada Mercedes pilotu Russell, on üçüncü sırada ise Lewis Hamilton. Mercedes neredeyse on yıl sonra Q iki seansında kendi durumuyla, kendi hızıyla elendi. Hani bu artık inanılmaz bir durum. Geçen sene bunu duysak inanmazdık ama F birde böyle şeyler görebiliyoruz. Mercedes bu hafta sonu sadece ağırlık azaltma güncellemesi getirdi. Ama onun yanı sıra hiçbir büyük güncelleme yok araçta. Ve şu anda da araç lastikleri çalıştıramıyor. Yani yeterince ısıyı aktaramadığı için yağmurlu koşullarda daha da zorlandı Alman takım. Bakalım yarın sprintte durumu göreceğiz ama pek parlak görünmüyorlar. Asıl yorumu sprint yarışı sonrasında ve pazar günü daha net şekilde yapacağız. on ikinci sırada Mick Schumacher, o da kırmızı bayrak nedeniyle Q iki seansında elenen diğer bir isim oldu. Stroll'le beraber. Stroll de aynı şekilde elenmişti. Zhou Guanyu da bu isimler arasında. Geliyoruz AlphaTauri'lere. Tsunoda Pierre Gasly'yi geride bıraktı. sıfır nokta üç saniyelik farkla. on sekizinci sırada Latifi, on dokuzuncu sırada Esteban Ocon.
Son çizgide bu şekilde tamamlandı diyebiliriz. Alex Albon'un bir de yaşadığı fren sorunu var. Alex Albon testlerde Latifi'nin yaşadığı fren sorununun aynısını yaşamış oldu. Bu nedenle o da tur atamadı seansın sonunda. Şimdi bazı önemli notlarım var ama onu yarış hafta sonu sonrasındaki değerlendirme videosunda aktarmayı düşünüyorum. Çünkü şu anda bunlarla ilgili biraz daha beklememiz gerekecek. Evet, bu şekilde sıralama seansını geride bıraktık. Yarın sprint yarışıyla devam ediyoruz. Sonrasında pazar günü ise asıl yarış var. Gelecek diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlar tarafında tahminlerinizi bekliyorum. Beni Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.